Merhaba, ben Giraykaçar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese sağlıklı, keyifli, güzel bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Milli ara girdi ama Trabzonspor takımımızın yönetimi boş durmadı arkadaşlar. İçeride bir Trondsen sıkıntısı vardı. Bunu çözdüler. İçeride gene sözleşmesini uzatması muhtemel. Artı yeniliğe gidecek bir Abdülkadir Ömür vardı ve Abdülkadir Ömür'le de bir masaya oturuldu. Takım içerisinde son durumu değerlendireceğiz. Sakat oyuncularımız var. Bu milli arada Trabzonspor takımı nasıl geçirdi? Nasıl bir döneme giriyoruz? Bütün bu detayları vereceğim. Sizlere güzel bir video olacağını düşünüyorum. Tabii bu konularıma gelmeden önce hepinize sonsuz teşekkürler. Her daim yanımda olduğunuzu hissediyorum, hissettiriyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten eksik olmayın diyorum ve konularıma başlıyorum. Şimdi bu milli ara girdi ama Trabzonspor takımımızın yönetimi boş durmadı. Ne yaptı arkadaşlar? Gittiler Trondsen'e görüşme halindelerdi. Ne kadar zarar etsek de bu transferden, bu sene alacağı paranın tamamını, gelecek seneden de bir kısmını alarak Trondsen'le yollar ayrıldı. Tabii hani bu paralar verildiği için içimiz yanmıyor değil. O ayrı bir konu ama Trabzonspor takımı e, Trondsen'le bir şekilde yollarını ayırması gerekiyordu ve Trabzonspor takımı yabancı e, anlamında da Trabzon'a bir yüktü ve yollarını ayırdı. İki taraf için de hayırlısı olsun diyorum. Trondsen'le alakalı düşüncelerimi dün söylemiştim. Tekrar söylemek istemiyorum onları, aynı şeyleri. Ve e, Trabzonspor takımı şimdi çok zorlu bir fikstüre giriyor arkadaşlar. Gerçekten çok zorlu bir fikstür. bir Ekim'de Kayseri ile oynayacağız. Şimdi şurada üç gün kaldı maçımıza. üç gün sonra Trabzonspor takımı Kayseri ile deplasmanda karşılaşacak. İçeride son maçımızı kazandık. Avrupa'da Kızıl Yıldız maçını kazandık. Ve e, ikide iki yaptık. Tamamen maç odaklı gitmek lazım bu süreçte. Neden? Çünkü bir Ekim ile on üç Ekim arasında dört tane maç var. Bunların iki tanesi üst düzey maç. Monaco ile oynayacağız. Ve şimdi size fikstürü de söyleyeceğim. Maç maç baktığımız takdirde biz başarılı oluruz. En çok korktuğumuz detaylar şunlardır bizim arkadaşlar. Bakın, Avrupa maçından önce genelde takımlar kaybederler. Avrupa maçından sonra da gene takımlar kaybederler ve biz bu arada bu e, Avrupa Monaco maçları da çok önem kazandı. Bunun da nedenini konuşacağız. Şimdi bir Ekim'de Kayseri'de oynuyoruz. altı Ekim Monaco'ya gidiyoruz. Seyahat ediyoruz. on Ekim'de Kasımpaşa, on üç Ekim'de de tekrardan Monaco'yla karşılaşacak takımımız. Şimdi tabii e, Trabzonspor takımı bu milli arayı hani taktiksel anlamda verimli geçirdi diyemem. Çünkü on tane oyuncuyu Abdullah Avcı milli takıma gönderdi. Artı dört beş günlük bir izin verdi mecburen hoca. Oyuncular kafalarını dağıtsın dedi. Artı sakat oyuncularımız vardı. Artı hastalık geçiren oyuncular oldu dönenlerden arasında ve Abdullah Avcı'nın elinde olmayan sebepler bunlar. Yapacak bir şey yok. Milli takıma gidiyor, hastalanıyor, sakatlıklar var. Bunlara yapacak bir şey yok. Ama ben inanıyorum ki mental anlamda Abdullah Avcı, çünkü çok profesyonel ve çok üst düzey bir teknik adam olduğu için oyuncuları bir şekilde Kayserispor maçına hazırlayacaktır. Ne kadar uzakta da olsa oyuncular, ne kadar birlik Beraber çalışma ortamı çok fazla yakalayamasa da ben inanıyorum takımımız Kayseri deplasmanında son iki maçtaki istek ve arzusunu koymadığı takdirde bakın kazanamaz. Çünkü Kayserispor takımı gerçekten çok kompak oynayan, çok içeride taraftarıyla beraber de etkili olabilen, iyi bir orta sahası olan bir takım. Kayserispor maçı zor bir maç. Bunun altını çiziyorum. Tabi detayları vereceğiz zamanı geldiğinde. Ve zorlu bir fikstüre giriyoruz. on üç günde dört tane maçımız var. iki tanesi Monaco ile dediğim gibi. Monaco maçları neden önemli? Bir kere Ferencvaros takımı Monaco'dan puanını aldı arkadaşlar. üç puanını aldı. Grubun lideri Ferencvaros. iki tane maçı arka arkaya Kızıl Yıldız oynayacak. Benim tahminim Ferencvaros takımı iyi bir takım. Ligin bence en iyi takımı gibi gözüküyor. Biz ne kadar küçümsense de köy takımı dense de Ferencvaros takımı liderliği alırsa, ki alacak gibi geliyor bana, biz Monaco ile ikincilik maçına çıkacağız arkadaşlar. Ve Monaco Ferencvaros'a kaybettiği için son kozu biziz, bizim maçlar arkadaşlar ve bütün e, kozlarını bizim maçımızda oynayacak. Ve bizi çok zorlu iki tane maç bekliyor. Özellikle oraya gittiğimizde Monaco bizi mutlaka yenmek zorunda. Yenemezse zaten büyük sıkıntı yaşayacak Monaco ve gerçekten bizi tempolu maçlar bekliyor iki tane. Bu arada kazasız belasız atlatalım diye dua ediyorum. Sizler de dua edin. Gerçekten çünkü çok zorlu bir fikstüre girdik şu anda. Başlangıç çok zorlu olacak. bir, altı, on, on üç maçlara bakar mısınız arkadaşlar? Ve seyahatler var. Artı çok üst düzey iki tane maç var. Trabzonspor takımımızın ama oyuncu kalitesini ben bu işi çözeceğini düşünüyorum. İşte e, sakatlar moral bozuyor. Sakatlarımızın iyi olsa, işte Visca'mızın, Dorukhan'ımızın olduğu bir ortamda, Yusuf Yazıcı'nın iyi bir olduğu ortamda e, inanın hiç tereddüt yaşamayız. Ama işte çok ciddi anlamda sakatlıklar bizim elimizi kolumuzu bağlıyor. Çünkü şu lige bakıyorum ben. Bir tane daha Dorukhan yok. Sağ bek oynatırsın, sağ ön oynatırsın, orta saha oynatırsın, sekiz oynat, altı oynat, stoper oynat. Yani böyle bir oyuncu Türkiye'de yok maalesef. Milli takımda da yok Dorukhan gibi bir oyuncu. Büyük bir kayıp olduğunu düşünüyorum. Tabii Trabzonspor takımımızın şimdi detaylara geleceğim, Abdülkadir Ömür'e geleceğim ama bir Cornelius'la alakalı çok enteresan bilgiler var. Cornelius'un Kopenhag takımında kadro dışı kaldığıyla alakalı, son üç maçta kadroya giremediğiyle alakalı, daha önceki maçlarda oynamıştı, sakatlık mı geçirdi bilmiyorum ama gazetelerin aldığı bir haberde Cornelius sıkıntısı, Cornelius depremi gibi birçok başlık görebilirsiniz. Hani zaten Kopenhag takımıyla biz oynadık. Hemen bunu kısaca geçeceğim, konumuz değil ama biz Kopenhag takımıyla oynadığımızda pas oyunu oynayan bir takımdı. Pep Biel gibi bir santrafor vardı. Onu gönderip Cornelius'u almak zaten büyük bir maceraydı. Olmaz demiştik ve olmadı gibi gözüküyor Cornelius ama Cornelius adına üzülüyorum. Hem bize para kazandırdı hem de bizim şampiyonumuza büyük bir katkısı var. İnşallah Cornelius toparlar. İnşallah onun için güzel e, günler geri gelir. Maalesef ama bizden giden bir türlü arkadaşlar beli doğrulmuyor. Bu da bir gerçek. Şimdi e, Abdülkadir Ömür'ün detayını konuşalım. Daha sonra Bakasetas, Yusuf Yazıcı diye devam edeceğim. Abdülkadir Ömür'le Trabzonspor takımı görüşme halinde bir masaya oturulmuş. Sözleşmenin detayları konuşulmuş. Yapılan iddiayı sizlere söylemek istiyorum. yirmi milyon T L üzerinden bir revizyon yapılacak deniliyor. yirmi milyon T L üzerinden aynen Uğurcan Çakır'a yapılanın aynısı Abdülkadir Ömür için yapılacağı konuşuluyor. Daha öncesinde Bir tık aşağısını kabul etmedi deniliyor. Bakın bunlar hep iddia ama şimdi bunu düzeltileceğini konuşuyor. Menajerleri benim eski menajerlerim. Menajerlerini iyi tanıyorum. Sıkı pazarlık yaparlar, sert pazarlık yaparlar. Trabzonspor takımından ayrıldıktan sonra ben bu menajerlerle beraber çalışmıştım. Ee, Trabzonspor takımından ayrılığımızı da çok fazla soran <laughs> arkadaşımız var. Trabzonspor takımından ayrılış şeklimizi de Allah nasip ederse sizlere en kısa zamanda anlatırım. Ama Trabzonspor takımımızdan güzel bir şekilde ayrıldığımı söylemek istiyorum. O dönem Tolunay Kafkas vardı. Tolunay Kafkas gittikten sonra e, teknik direktör Mustafa Reşit Akçay gelmişti ve yeni gelen başkan kadroda düşünmediğini söyledi bizlere. Bizler de işte ilk önce Serkan Balcı ile direkt sezon başında ayrıldılar. Sonra Halil abi gene sezon başında ayrıldı. Tolga'yı sattı. Sonra benimle devre arasında ayrıldılar ve sadece Onur kalmıştı bizim o dönemki kadroda. Tabii ondan önceki yönetim ve Tolunay Hoca kalsaydı sözleşmemizi uzatacaktık. Prensipte anlaşılmıştı arkadaşlar ama maalesef e, kısmet nasip diyelim. Yönetim Tolunay Hoca ayrıldı. Yılmaz Başkanımız vardı. Şu an Türkiye Futbol Federasyonu'nda görevli. Biz anlaşmıştık prensipte ama Serkan Balcı da aynı şekilde prensipte anlaşmıştı. Ama yeni gelen yönetim bu şekilde tasarrufta bulunmuştu ve ayrılmıştık ama bunun detaylarını çok merak ediyorsunuz biliyorum. En kısa zamanda bunun detaylarını da vereceğim. Bizim konuyu nereden atladık diyorum. Hemen devam ediyorum. Abdülkadir Ömür, e, şunu söylemek istiyorum. Abdülkadir Ömür e, Trabzonspor takımıyla görüşmesini yaptı. Bence sonuçlanır artık diye bekliyoruz. Yakında bunun güzel haberlerini duyarız. Abdülkadir Ömür'ün kendisine gelmesi lazım. Şu dönemde, şu arada devreye girmesi lazım. Yusuf Yazıcı aynı şekilde şu arada devreye girmesi lazım. Yusuf Yazıcı şu an sahada topla bütün her şeyi yapıyor arkadaşlar. Her şeyi yapıyor sahada. Yapmadığı hani e, sıçrıyor, koşuyor, ters top atıyor, adam geçiyor, şut atıyor. İdmanı bireysel yaptı bunları ama işte takım arasına girdiğinde nasıl olur bilmiyorum ama bu maçta ben Yusuf Yazıcı'nın ilk on birde başlama şansını çok düşük görüyorum. yirmi yirmi beş gündür oynamayan bir oyuncuyu yani bir Abdülkadir Ömür mü? Yerliden dolayı diyorum. Yoksa Yusuf Yazıcı mı? Bana göre bir Abdülkadir Ömür e, tercihi gelecek gibi geliyor. Abdülkadir Ömür ve Yusuf Yazıcı'nın geri dönmesiyle beraber hücum hattında çok ciddi anlamda bir e, rotasyon anlamında çok önemli iş olacak. Bakın Yusuf Yazıcı'ya on numaraya koy. Forvet'in yanına koy. Sağ tarafa koy. Sol tarafa koy. sekize koy. Hepsinde oynuyor. Hücum hattını komple yedekleyecek bir oyuncu ve oynayacak bir oyuncu. Bence ligin üstünde bir yerli Yusuf Yazıcı. Kendisini ispatlamış, yurt dışına çıkmış, büyük fedakarlıklarla Trabzonspor takımımıza geri dönmüş ve Yusuf Yazıcı'nın talihsiz bir sıkıntısı oldu. İnanıyorum Yusuf Yazıcı da geldiği takdirde, Visca da geldiği takdirde iyi bir Marek Hamšík'le beraber bu takımın uçacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Gerçekten de öyle olacak ve bu takımı full kadro bir görmek istiyorum. Abdullah Avcı'nın iskeleti şu şekilde. Bartra, Marek Hamšík, Maxi Gomez. Bu üçlü iskeletin üzerinden takıma bir şekilde kuracak ve bu takım inanın bana şampiyonun en büyük adaylarından bir tanesi zaten. Biz istersek, biz karakterimizi, bizim oyuncularımız karakterini koyarsa şampiyonluğu alacaklardır. Bakasetas'ın sağlık durumunda bir problem yok deniliyor. Son milli takımdaki idmanlara katılmış. Türkiye'ye dönüşüne bakacağız. Djaniny'nin durumu hala bir kapalı. Djaniny'nin durumu kapalı. Djaniny'den de kötü bir haber gelmeyeceği söyleniyor konuştuklarımız. Djaniny'nin de hafta sonuna yetişeceği söyleniliyor. Abdülkadir Ömür sıkı bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Oyuncu içeride görüşmeler yapıyor, moralli. Kendisine geldiğini düşünüyorum. Bu milli ara inşallah en çok Abdülkadir Ömür'e yaramıştır. Bizim takımımızda en büyük potansiyeli olan, oynadığı takdirde bakın en büyük potansiyeli olan yıldız oyuncularımızdan bir tanesi. Ona çok ihtiyacımız var. İnşallah terapi bölümünü iyi geçirmiştir. Abdullah Avcı'nın ben inanıyorum ki bu milli arada da elinin altındaydı Abdülkadir Ömür. Bir baba oğul ilişkisini görüyoruz net bir şekilde Abdülkadir Ömür'le Abdullah Avcı'nın. Ben Abdullah Avcı'nın bu işi, bu süreci çok güzel götüreceğini, çok iyi bir planlama yapacağını tahmin ediyorum. İnşallah yanılmayız. Milli arayı boş durmayan bir Trabzonspor takımı vardı. Trondsen'i çözdü. Abdülkadir Ömür'le görüşmesini yaptı. İçeride tabii ki de bazı e, sorunlar var mı? Var. Bu sorunlar neler? Takım bir arada çalışamadı. Takımın taktiksel anlamda eksiklikleri var. Hoca savunmayı kuramadı henüz. Orta sahada bağlantıları Marek Hamšík oynadığı zaman kurabiliyoruz ama Marek Hamšík olmadığı zaman kuramıyoruz. Hücumda daha zenginlik yapmamız lazım. Bunlar da çok tekrarlı olacağını zaten Abdullah Avcı da altını çizerek söyledi. Bizler de bekliyoruz. Takımımızın e, hani ikide iki yaptı. Bu maçı da Kayseri'de kazanıp üçte üç yapıp bu Monaco maçlarından da güzel bir skor aldığı takdirde tadından yenmeyeceğinin altını çizeyim. Ama şunu söylemek istiyorum. Bakın iki tane e, Avrupa maçının dönüşü zorlu olacak. Bunun altını çizeyim. Hani gidiyorsun Avrupa maçına geliyorsun. Gitmeden önce de Kayserispor maçı inşallah kafalarda bir Avrupa olmaz. Çünkü Avrupa maçları olduğu zaman genelde bir kafa karışıklıklarına gidebiliyor. Maalesef o aralarda çok fazla puan kayboluyor videonun başında dediğim gibi. İnşallah bu puan kayıpları olmaz. Bu arada anılarımızı, anılarımızı da anlatmaya devam edeceğiz tabii ki de. Elimden geldiğince sizlere o her bulduğum boşlukta bir tane, iki tane anımızı anlatacağız. Birçok konuşmamız gereken konularımız var arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem sizden e, Allah razı olsun. Dün çok güzel bana e, moral de verdiniz, katkı da yaptınız. Yerel bir basın yapmış olduğu bir haber. E, tabii ki de canımızı sıktı ama bu ilk ve son açıklamamdı. Bundan sonra tamamen işimize odaklandık. İşimizin üzerinde devam edeceğiz. Bizim hedefimiz Trabzonspor takımı. Trabzonspor takımındaki bütün detayları sizlere aktarabilmek. Bizler bir gazeteci değiliz ama sizlere elimden geldiğince en doğru şekilde yorumlamaya çalışıyorum. Haberleri artı maç sonu ve maç önlerindeki sizlerin katılımı ve sizlere deneyimimi aktarmaya çalışıyorum. Maç önü ve maç sonu videolarımızın da ne kadar çok izlendiğini net bir şekilde görüyorum. Tabii burada da bizim fikirlerimize değer verdiğinizi görüyorum. Onun için de sizlere sonsuz teşekkürler diyorum. Videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.